Okullar kapandı ama yıl sonu etkinlikleri devam ediyor. Erenköy Koleji'nden ilham veren resim sergisi Metin Karakaya Kurumsal İletişim Müdürü ve Görsel Sanatlar Öğretmeni Meltem Çoban'ın açıklamaları var.
Merhabalar, ben Erenköy Koleji Görsel Sanatlar Öğretmeniyim. Bu yıl Erenköy Koleji'ndeki 6. seneme başlayacağım. Öğrencilerimizle aktif çalışıyoruz resim derslerimizde. Elmas mozaik, bu boncuklarla hem onların odak noktalarını yükselten hem de sonuçta güzel bir resim çıkaran çalışmalar yapıyoruz. Sayılarla boyama gibi ya da istedikleri herhangi resimleri çizip üzerlerini boyama gibi daha özgür bıraktığım resimler yapıyoruz. Resimlerimize bakabilirsiniz. Hoş geldiniz tekrardan sergimize.
Erenköy Koleji olarak yıl sonu sergimizde öğretmenlerimizle öğrencilerimizin çıkarmış olduğu bu güzel eserleri Kayseri Park'ta velilerimizle, öğrencilerimizle ve misafirlerimizle paylaşmak istedik. Özellikle Erenköy Koleji'nin öğrenci yeteneklerini ön plana çıkaran, öğrencinin gizli yeteneklerini ön plana çıkaran, ilgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda yetişmelerine öncelik veren bu çalışmaların da Kayserimizle buluşması da bizleri ayrıca mutlu etti. Yıl içerisinde Kayserimizdeki velilerimize okulumuzu görmeleri, tanımaları açısından sanatla, sporla, akademik başarıyla öğrencileri buluşturulan bir kimliğe sahip Erenköy Koleji. Özellikle eğitimcilerin okulunun olması da kendisini farklı bir alana taşıyor. Ve bir ke şunun da altını çizerek belirtmek isteriz ki günümüzde okul ücretlerine ve fiyatlarına geldiğimizde yemek ücreti kadar eğitim ücretinin olduğu, kitap ücretinin eğitim ücretini geçtiği bir bölümde Erenköy Koleji'ni bu hususta özellikle tanımalarını, görmelerini, gezmelerini isteriz. Buna da bu gezmeyi de bu resim sergisiyle başlayabilirler. Bugün ve yarın burada olacağız ve onun ardından da gönül kapılarımız ve okul kapılarımız velilerimize sonuna kadar açık. Ben hoş geldiniz diyor, iyi yayınlar diliyorum.